Dur dur sen de çek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte kuzenlerimle birlikte video çekeceğim.
Kuzenlerinle birlikte.
Ama video videonun anlamı çıldırmak.
Hayır.
Hayır çıldırmak.
Kapıyı çalma.
Kapıyı çalıyorlar. Gel Azra. Azra gel.
Ben bir şey bakacağım.
Tamam da hani oyun oynayacağım.
Gel Azra.
Şu an oyun oynayamıyoruz ki çok
Ya bir şey söyleyeceğim. Hani şey şeytanla bir şey.
Yok onu yapmayalım. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika durdurun. Kızım.
Burada teyze.
Efendim anne.
Kardeşini çağırır mısın?
Sen Kardeşim.
Kolayı dökme tamam mı?
Efendim abla.
Kolayı dökmedikten sonra kolayı dökmesi.
Ben geldim.
Annen seni çağırıyor.
Anne ne oldu?
Tost yiyecek misin?
Evet anne.
Tamam ben tost hazırlayayım.
Ay sen tost yiyeceksin. Ay.
Baba.
Ya.
Dur dur tamam dur beni göster.
Baba.
Ay beni göster bir.
Üf.
Baba.
Yeter.
Belki ünlü oluruz.
Al kızım. Kızım sen ne istiyorsun?
Ben tele...
Ya. Şerefsiz. Ya. Ver şunu. Baba. Babama söyleyeceğim. Babama söyleyeceğim.